Evet, yeni bir programda tekrardan sizlerle karşı karşıyayım. Başka konulara girmek istiyorum ama bir türlü Survivor All Star yakamızı bırakmıyor. Konu üstüne konu çıkıyor. Gerçekten izlerken hayretler içinde kalıyoruz ama birçok şeyi de tahmin ettiğimiz için bize çok da inandırıcı gelmiyor. Ne oldu dün akşam? Dün akşamın dışında, dün akşamdan sonra bu akşamın fragmanı yayınlandı. Bu fragmanda genel söylem patron çıldırdı. Acun Ilıcalı çıldırdı. Ne yaptı? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Altına çok iyi bir cevap. Zam istiyoruz. Yani bunlar espri, bunlar mizah, güzel şeyler ama sevgili Acun Ilıcalı burada Nagihan konusunda da bir şeyler yaptın, kadını ağlattın. Bu sefer de Merve ağladı. Araya karışanlar var. İş böyle bazen öyle bir sarmala giriyor ki inanın senin o büstün arkasından bu konuyu çözebilme ihtimalin gerçekten çok zor. Gerçekten tabana iniyorsun yarışmacılarla, seninle hani aynı masada oturamayacak, yani insanları ötekileştirmiyorum ama bu skalaya baktığımda gerçekten seninle 5 dakika 3 dakika konuşabilecek kadar kültürel yapıya da veya da kafaya sahip olan bazı insanlara fazla muhatap oluyorsun. Bu da neden dolayı yarışmanın çünkü sahibi sensin, kanalın sahibi sensin, muhatap olmak zorundasın ama ne olursa olsun yani şurada dün akşamın programına baktığımızda Merve ağlıyor. Merve, ben şunu söylüyorum. Evet, duygusal olabilirsin. Gözyaşların dökülebilir. Geçen günlerde belden altı vurulduğu için tabii izleyici izleyemediği bir video vardı. Nagihan da konuşurken Acun'la ağladı. Ama Acun orada Merve sana göre daha birazcık dominant durdu. Lakin şunu söylüyorum Merve, sen bu Survivor'da şampiyon olmuş bir kadınsın. Daha sonraki hafta, senelerde de bu yarışmaya geldin. Sen orada çoğundan, Mustafa Kemal'den, Yunus'tan veya birçok insandan çok daha tecrübelisin. Yeni yetme değilsin. Hani orada giden yeni yetme derken yanlış anlamayın. İşte Karadeniz gitti, Yaman var orada. Bunlar ilk seneleri bazı şeyleri bilemeyebilir, idrak edemeyebilir. Dışarısı gibi değildir içerisi. Ama Merve sen dün akşam bence birazdan da fazla bir timsah gözyaşları döktün. Tecrübesiz değilsin. Sen işin nereye gideceğini, ilerleyen süreçte nelerin sana lazım olduğunu bildiğin için gerçekten orada iyi bir oyunculuk sergiledin diye tahmin ediyorum.
Görünen bu. Çünkü Survivor'da biz bunları çok gördük. Merve sen çok tecrübelisin. Daha önceki programlarda da söyledim. Tehlikelisin. Grup yapmaya çalışıyorsun. Çünkü burada bir Turabi'nin boşluğu var. Turabi'nin boşluğunda ondan sonra orada baktığın zaman dominant bir Nagihan var. Bunun arkasında kalmak senin zoruna gidiyor. Orada bir grupçuluk yapmaya çalışıyorsun. Ama yanlış yönden, yanlış rüzgarla yürümeye çalışıyorsun Merve. Dediğim gibi bir anne olabilirsin. Saygımız sonsuz. Orada videolar Sayın Acun Ilıcalı Nagihan'la konuşurken, Nagihan'ı ağlatırken Sahra'yla yapılan şeyde videoları izledim dedin, şöyle dedin, böyle dedin, yorum yaptın. Ama Merve'nin Mustafa Kemal'le konuşmasında Mustafa Kemal'in ona teknede gidip ya gel şunu bir daha konuşalım dedi hala cırlayan bir Merve'yi görebilirdin. Fırsatını bulmuş, pozisyonu bulmuş, kaleye gol atmaya çalışan bir Merve'yi sen orada iyi analiz edebilir. Merve bu konuyu birazcık daha sükunetle çözebilirdin, söyleyip konuşabilirdin. Mustafa Kemal'e bu kadar yüklenmene gerek yoktu. Bir ayrıca bir şey var sevgili Merve. Yıllardır yarışıyorsun, şampiyonluğun da var ama şunu hala unutamadın. Çünkü işledi, beyin, vücut tamamen geçmişi var olduğunu sanıyor. SMS oylaması yok Merve. Yani seyirciye oynama. Seyirci sana burada bir yardımı olmayacak. Oylama yok. Tamamen kendi becerinle, kendi yeteneğinle, kendi gücünle orada ayakta kalacaksın. İstediğin kadar grup yap. Grup yap veya yapma. Ama tabii Survivor'ın olmazsa olmazı her şeyde var. Gıybet. Yani gıybet derken öyle çok belden aşağı değil. Dedikodu, fitne, grupçuluk bunlar mutlaka olur. Ama bunlar önceden çünkü SMS oylaması vardı. Artık SMS yok. Hiç boşuna orada grupçuluk yapmaya kalkmayın. Ha oylama oylama ya istediğin kadar galip gel, istediğin kadar orada puan al. Sonuçta aday olduğun zaman oradaki aday 4 kişiyle birlikte yarışıyorsun. Kendi bileğinin hakkıyla kurtarırsan kendini kurtaracaksın. Onun dışında sen gidip 50 kişi yensen de ne olur? Şu an gözüken o. İlerleyen zamanda her şey Survivor'da değiştiği gibi gerçekten bu sene çok farklı sene. Hani ağlamana üzüldüm. Sonuçta bir annesin, bir evladım var. Büyük saygı diyorum. Ama Merve, ben sana inanmadım. Ben orada videolar göründü. Mustafa Kemal'in daha sonra tekneye geldiğinde seninle bir daha konuşmak istemişti. Konuşacak. Çünkü orada sen eski tecrübesin. Orada bir ablasın çoğu yarışmacı kadınlara göre. Ama sen dinlemeyi bilmedin. Sevgili Acun Ilıcalı, sana da geliyorum. Mustafa Kemal orada Merve'nin lafını kesmedi. Hani kesmedi derken orada mırıldanıyor, yalan söylüyor. Küçük tonlarla, küçük harflerle mırıldanıyor, yalan söylüyor. Çünkü özü duruşu bir olan bir çocuk Mustafa Kemal. Orada konuşurken de Merve ikide bir yana dönüp lütfen lafımı kesme, lütfen lafımı kesme, kesme lafımı kesme diye bir cümle de kullanmıyor. Çünkü lafı kesecek kadar Mustafa Kemal araya girmiyor. Biz daha önceden böyle ikili tartışmalarda araya girip de bütün şeyi Ortamı geren insanları tartışmaları da biliyoruz. Ama dün Mustafa Kemal tabii oradan ağız ucuyla mırın kırın yapıyor. Diyor ki yalan söylüyor, yanlış söylüyor, yalan söylüyor. Ama bunu bağırarak söylemiyor. Bunu Merve'nin lafının arasına girip de Merve'nin konuşmasını durdurmuyor. Anlatabiliyor muyum? Burada tabii bunlar konuşuluyor, bunlar şey yapıldı. Acun gerçekten Mustafa Kemal'e sus diyorsun. Tamam, Mustafa Kemal çok bunu yapabilirsin. Eyvallah. Ama orada Mustafa Kemal'i biraz ezdiğini fark ediyorum. Mustafa Kemal'e madem o zaman da gelmeseydin diyorsun. Mustafa Kemal'e oraya ben gelim dediğini sanmıyorum. Mustafa Kemal teklifi mutlaka yapım firması olarak siz yaptınız. Bu alenen belli bir şey. Mustafa Kemal geldiğinden beri nasıl bir etki yaptığını da çok iyi gördünüz. Oylamada Mustafa Kemal'in isminin çıkması tamamen yanlış bir karardı. Ama tabii arada farklı düşünceler, farklı kimyalar var. Burada araya kim girdi? Küçük enişte, bir tane bir başka küçük enişte, bir fikri, zikri bir olmayan, öngörüsü olmayan diye görüyorum. Ergen gibi duruyor, ilmi siyaseti yok, düşüncesi yok. Pat diye zıplayan, kendini Külhan Bey sanan, parkurlardan sonra gerek ya verdiği tepkiler olabilir, karşı tarafı kızdırmak için olabilir ama onu kızdırdıkları zaman da gereksiz parlama, herkesi döverim, buranın muhtarı benim diye hava yapan bir Yunus Emre var. Yunus Emre, sen harbiden kaşınıyorsun. Gerçekten orada yarışmacılık konusunda parkurlardaki gayretine takdir. Ama onun dışındaki iletişim konusunda beşeri münasebetlerde sınıfta çok kalıyorsun. Acun Ilıcalı birkaç defadır seni uyarıyor. Artık son uyarısı yaptı. Artık line derler ya, çizgi, hat, hattın ucundasın. Bundan sonrası uçurum. Hoşça kal. Yunus Emre olur. Burada şurada bir şey daha söylemek istiyorum. Yani Acun gerçekten bazı noktalarda her şeyin üstesinden gelmeye çalışıyorsun. Yapamazsın, olmaz. Olmaz, adaleti dağıttığını sanıyorsun ama olmuyor. İşin içinden çıkamıyorsun. Daha sonra Mustafa Kemal'e söz veriyorsun. O arada Yunus denen çocuk orada konuşuyor. Merve öyle konuşuyor. Arada bir fıtı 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 konuşuyor ama onlara da bir susun bakalım. Burada Mustafa Kemal konuşuyor demiyorsun. Bunlar değişik şeyler. Bir önemli husus daha şunu söyleyeyim sevgili izleyiciler. Bunu net olarak söyleyeyim. Yani Acun Ilıcalı ceza veriyorum diyor ya, hani 2 ödülden mahrumsun, 3 ödülden mahrumsun. Yunus Emre kaçıncı cezasını aldı? Ya zaten adamlar baktığın zaman aman aman gün aşırı her gün veyahut da arka arkaya bir yarışma kazanamıyorlar. Kazandıkları yarışmada geçen bakıyorum Çizi, ondan sonra bakıyorum Krokan bir şeyler. Bunlar 10 dakikalık atıştırmadır. Ya sen bu insana diyorsun ki ödülden mahrumsun. Ya ödülden mahrum. Düşünebiliyor musun? Orada birçok insan var ödülden mahrum. Ödülden, bu adamlar ödülün dışında hiçbir şey yemediğini farz edelim. Ödül dediğinde küçük ufak şeyler. Halil İbrahim sofrası ödülü yok.
Bu insanlar ayakta ve o parkurlarda orada koşuyor, öyle direnç gösteriyorlar. Biz de bunu yiyoruz mu? Hayır. Burada açık açık söylüyorum öyle. Şimdi Yunus Emre'ye ödülden mahrum bıraktı. Adam zaten yarış kazanılmıyor. Bir şey yiyemiyorlar. Bunun üstüne de kazanacaklarından da mahrum. Ama Yunus Emre hala burnunun dikine gidiyor. Niye? Çünkü öyle ödülden yasak masak yok abicim, öyle bir şey. Dedim ya geçen günlerde Nagihan'la Berna tartıştı. Nagihan el kol hareketi yaptı. Acun da bunu eleştirmişti. O çadır ara sıra gözüküyor. Beyaz bir çadır var. Dinlenme çadırı gibi. O çadır 10 çayı 5 çayının olduğu çadırdır. Büyük ihtimal, çünkü Nagihan elinde metal kaşık, Aleyna'nın ağzında lokmalar, orada Bozok'ta da vardı şeyler. Yani alenen belli orası 3 çayı 5 çayı atıştırmalık, aperatiflik, kan şekerini yükseltmek için şeyler. Normal yemeklerini yiyorlar, normal yataklarına yatıyorlar, duşlarını alıyorlar, her şeyleri 10 numara 5 yıldız. Ama Acun Ilıcalı ceza veriyorsan farklı bir ceza ver. Öyle ödülden mahrum ceza. Hani ödül verdiğine baktığımız zaman hadi her şey doğru diyelim, yemek yemiyorlar diyelim, tahtada yatıyorlar diyelim. Hadi diyelim mesela yani. Ama hiç olmazsa dedim ya, ödül veriyorsan öyle işte küçük ödüller, bilmem ne yumurtasıydı, bilmem sadece bir paket cheese'iydi, işte çokomel gelmiş 2 dilim ekmek. Ya bunlar gerçekten gülünç duruma düşüyor. Çok güzel ödüller ver, iyi bir yemek ver, ızgara mangal ver, oradan mahrum et. O zaman derim ki ha eyvallah ki ediyorsan. Bunun dışında hani Acun gerçekten MasterChef'te yediğin hurmalar, Survivor All Star'da tırmalar. Şu var, MasterChef'te sen yoktun, orada da curcuna vardı ki programların kimyası bu zaten. Rating alabilme, dizilerde bile izliyoruz. Entrika, gıybet, fitne, arkadan dolaşma, arka kapıdan girme. Bunlar olmazsa diziler rating yapmaz. Yarışma programları da böyle. Rating yapması için eleştiri, birbirinin arkasına kuyu kazma, laf söyleme, bugünkü programda çok iyi gözükenin yarın arkasından konuştuğunu görmezsen izleyici merak uyandırmaz ve izlemez, rating de olmaz. Sen de dükkanı kapıyı kapatır, kepenk indirir, evine gidersin. Ama burada MasterChef'te sen orada yorumcu değildin. O programı İrem abi sunuyordu. İyiydi, ayrı bir şey ama aynı şey orada yaşanıyordu. MasterChef'in dışında Survivor'a geldiğinde sen bir acayip bir cenderenin içine düştün. Niye? Gerçekten Nagihan, Merve, Turabi gibi bir şeytan üçgen içine bir de fragmanı gördük. Nefise'yi attın. Aralarında köyün muhtarı gibi her şeyin, her taşın altından çıkan bir Aleyna var. Elbet bir yerde patlayacaklar. Rating budur. Bu doğru gidiyor. Ama şurada söyleyeyim sevgili Acun Ilıcalı. Konuşurken adalet dağıtmaya çalışıyorsun, öfkeleniyorsun, yükseliyorsun. Ama yükseldiğin yerde baktığımızda ne sütün taşsın ne yoğurdun dökülsün. İşin böyle tam olarak taşın altına elini sokmuyorsun. Söylemlerle bazen öyle bir söylem yapıyorsun ki ateşe körükle, yani Daha da alevlendiriyorsun. Sonuç, seni iki ödülden mahrum bıraktım, seni bir ödülden mahrum bıraktım. Sevgili Acun Ilıcalı, yarışmacım yok. Ya nice insanlar var ki burası All Star ama dedim ya, yarışmaya geldiğinde eski Survivor'larda ilk haftalar, ikinci hafta 1-2 ay geçtiğinde hala yarışmacılar birbirleriyle can ciğer olurdu. Güzel yarışmalar yapılırdı, parkurlar çok güzeldi. Ama her dönem geçtikten sonra her gelen yarışmacı artık daha dakika bir fitneyle başlıyor, gıybetle başlıyor. Bu da böyle olursa, daha startta böyle başlarsan, daha şurada yayınlanalı, şurada ne kadar oldu ki? Ortalık yangın yeri. Ondan sonra Acun Ilıcalı toparlamaya çalış. Nereye toparlıyorsun? Ha, fragmanda gördük, delirmişsin. Ne istiyorsunuz? Zam isteyecekler halleri yok. Ne istiyorsun? Ne istediğini sen görüyorsun. Kameraların hepsi senin elinin altında. Teknede Mustafa Kemal ile Merve yarışıyor. Teknede bir de bakıyoruz bir tane siyahi bir hanımefendi oturuyor. Yarışmacının teknesinde hani tekneyi zamanda kullanan insanları görüyorduk. Ayrı bir şey ama orada kadın çantasını almış yolcu gibi teknede bekliyor. Ne oluyor ya? Hayırdır? Ho ho ho. İş iyice çığırından çıkıyor. Bence sevgili Acun Ilıcalı gerginlikler had safhaya ulaşıyor. Nagihan'ın Sahra'yla tartışması, Nagihan daha önce dedim ya çadırda Gizem'le tartışması. Bunun arkasından yine kırmızı takımda gerginlikler, Yunus Emre'nin fevri çıkışları, Turabi'nin Yunus Emre'yi gaza getirmesi, pardon Yaman'ı gaza getirmesi, Yunus Emre'nin geçen gün onu anlatıyorlar. Yaman orada oturdu, bir tartışmalar oldu. Yaman durdu, Aysu'yla tartıştı. O duruldu. Sonra Yasin'le bir tartışma başladı. Bu olay durulmuştu. Çok iyi bir şekilde mavi takım durumu anlatıyor. Yaman'la olan olayı. Yaman hatta konseyde konuşurken de sağ gözüyle gidip ikide bir Yunus'a bakıyor. Yaman yanlış hareketler içindesin. Yanlış yerden ateş almaya çalışıyorsun. Yunus geliyor da sakın kendini ezdirme. Zamanında Damla bir yarışmanın dışında gölet gibi bir yerde konuşurken orada Damla gelip fitne yapıyor, fitne sokuyor diye çok eleştirmiştiniz. Aynısı Yunus yapıyor. Yunus'un terazisi yok, ilmi siyaseti yok. Sonrasını idrak edemeden düz mantık gidiyor. Düz mantık gittiği için duvara çarpıyor. Dün Acun Ilıcalı çok ağır bir laf konuştu. Sen bana demiştin dedi, abi özür dilerim ben pişmanım, beni Survivor'a geri al. Bunun için miydi Yunus diye bir laf koydu. Yani ben Yunus'un yerinde olsam tasımı tarağımı alır. Rezil oldum bütün Türkiye'ye. Yani bu kadar yapıyorsun. Ama yine dediğim gibi Yunus'a ödül cezası, ödül cezası ama Yunus yine aynısını yapıyor. Çünkü ödül cezası diye bir şey yok. Yarışmacılar yemeğini yiyor, suyunu içiyor, yatağını yatıyor. Her şey 10 numara, 5 yıldız. Buradan tavsiyem sevgili Acun Ilıcalı, acilen bir futbol maçı, bir basketbol, bir voleybol, bir ayak tenisi maçı, bir şeyler yap ki arayı böyle bir yumuşat, bir yarışmacıları tekrardan bir kendine getir, bir kaynaşsınlar. Ama Dediğim gibi şu an ipin ucu kopmuş gibi. Bazı noktalarda da fragman yayınlıyorsun. Öbürsü gün yayına geliyoruz. Fragman tabii fragman çok önemlidir. Sinema filmlerinde de öyle. Fragmanı izlersin. Harika, dehşet film dersin. Filme gidersin. 20 dakika filmden kaçarsın. Fragman bir tür şeydir, vitrindir. Fragmanı izliyorsun. Program başlıyor. Fragmanın genelini bir açtığında halbuki beklentini karşılamıyor. Ama yine de baktığımızda Acun mala zarar vermekten de orada sıkıntı olabilir. Çok makarayı almışlar, ti'yi almışlar. Mustafa Kemal gerçekten haklı bulunuyor. Haklı derken teraziye baktığımızda tecrübesiz bir Mustafa Kemal baktığımızda, tecrübe skalasına baktığımda Merve çok tecrübeli. Merve resmen oynadı. Gerçekten bu akşamki programda bir kavgalar, gürültüler var. Nagihan artık zıvanadan çıkıyor. İsyan bayrağını çekiyor Mustafa Kemal'le. Acun ondan sonra hani yanardağın patlaması gibi fay hattını kırıyor. Yani bu gerçekten giderek bu iyi bir şey değil aslında. Giderek ne diyeyim, negatiflik, olumsuzluk yukarı doğru çıkıyor. Yukarı doğru çıktığı için de doğru tepki, doğru önlemler alınamıyor yapım firması olarak. Doğru cezalar, doğru hithamlarda bulunamıyor. Oyuncu yaptığı halde örnek Yunus Emre'den gittiğimiz hep, çünkü hep her taşın altından çıkıyor. Yunus Emre yapıyor, ceza yiyor. Bir bakıyorsun Yunus Emre bir daha yapıyor. Yunus Emre ceza yiyor. Bir de bakıyorsun Yunus Emre rahat durmuyor. Abi yok. Direkt kol kangren olmadan kesmek lazım. Sevgili Acun Ilıcalı, dediğim gibi acilen bir futbol maçı, acilen bir basketbol, bir voleybol, bir ayak tenisi, yarışmacıların birbirleriyle kaynaşacağı böyle güler, durum komedisi, gülüşmelerin, mutlulukların olduğu bir şeyler acilen yapılıp bu kaosun, bu gerginliklerin dağıtılması lazım. Yoksa bu şekilde aynı yolda gittiğin zaman demek ki Acun Ilıcalı bir şeyin üstünde hakimiyet kuramıyorsun. Olmuyor. Hemen B planı C planına geçilmesi lazım. Buradan söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Gerçekten başka konulara giremiyorum. Girmek istediğim çok konu var. Ama baktığımızda Survivor gerçekten yangın yeri, büyük bir cendere. Kim kime dumduma kavgalar dönüyor. Kafada 50 tane tilki var. Hiçbir tilkinin de kuyruğu birbirine çarpmıyor. Eski kadayıflar var. O kadayıflar Acun konuşurken Merve'nin yandan bakışına bakın. Buram buram iç hesaplaşma, kafada 50 tilki var. Bu kokuyor. Eski tecrübe. Bu yüzden yine söylüyorum.
Daha çok gerginlik olup daha çok izleyiciden, çünkü bu insanlar yarışma bittikten sonra sosyal hayatına geri dönecekler. Toplum bunu unutmaz. Yolda izle gördüğünde gerçekten kötü söz söyleyebilir, reaksiyon gösterebilir. Bazı seyir yarışmacıların büyük fanatikleri var. O yüzden kırmızı takıma Allah selamet versin ama Tur abinin bir an önce gelmesi lazım. Dedim ya, Tur abi bir lider vasfı olan bir şey. Afilli cümleler, kalifiye cümleler, mübarek cümleler kullanan bir insan. Ama onun varlığı orada mutlaka bir etki ediyor. Tur abi yokken işin ucu kaçtı. O yüzden bir an önce iyileşip gelmesi lazım. Mavi takım zaten kendisi çıkmazı veyahut da o anki öfkesini, o anki sıkışıklığı organize ettiği anda mavi takım kolay kolay yenilmez. Çok iyi bir birlik var, beraberlik var. Dedim ya, sürekli kaybetmedikleri için de halı altına süpürülen o eksiklikler, o yanlışlar, o gıybetler ortaya çıkmıyor. Şu an Süt Liman böyle de uzun bir müddet gider gibi geliyor. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Tüm sevenlerimize, izleyicilerimize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.